Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün Black Desert Online Vahşi Aktarım Rehberi ile karşınızdayım. Rehber basitleştirilmiş, anlaşılır olacak. Kesinlikle kafanızı karıştırmayacağım. Karakter tam kafanıza oturacak diye bilirim. Videoyu baştan sona izlersek zaten ipuçlarına, detaylara erişir olacaksınız. Bu arada bu tarz videoların devamı için sizden ricam videoyu beğenmeyi unutmayalım. Video algoritmada çıkması için mutlaka beğenilmesi gerekiyor. Kanalı da takip edelim. Kesinlikle takip etmeden izlemeyelim. Emeğe saygı. Ek olarak video açıklama kısmında Twitch, Discord linklerimiz var. Oralardan bizlere erişebilirsiniz. Tekrar hatırlatmak gerekirse beğenme çok önemli bir detay algoritma için. O yüzden videoyu mutlaka beğenin arkadaşlar. İzliyorsanız beğenin, beğenin, beğenin. Evet, videoya geçelim. Skill'lerden başlayalım. Skill'lerimizde arkadaşlar bütün becerileri açıyoruz. Mutlakları açmıyorsunuz. S'leri açıyorsunuz. Sadece tek mutlakları açıyorsunuz. Altında S varsa S'leri açıyorsunuz. Şöyle ben hepsini göstereyim size. Bunları açtınız. Kitlenmesi gereken skill'ler var. Onları dikkate alalım. Ben kendime göre kitlemeler yaptım. Bazıları farklı düşünceler de bulunabilir. Ben faydasını görüyorum. Gereksiz animasyon devreye girmemesi adına öfkeli vahşiyi kilitliyorum ben. Ek olaraktan durdurulamaz skillini kilitliyorum. Kitlememin nedeni de Kadim Dalga ve Estahrip SC, WC skill'leriyle kullanılan skill'ler. Bu skill'ler şu animasyona girmemesi için ben orada WC yaptım. Bu animasyonu atıp daha sonrasında skill'i vurduğumda bana bir zaman kaybı yaratıyor. Rakip, yani PvP attığımızda rakip karşısında zor durumda kalabiliyorsunuz ama PvE'de sorun yaratacağını düşünmüyorum. O yüzden PvP'de problem yaşamaması adına bunu kitleyin. Skill bar'da kullanın. İndik aşağıya. Canavar darbesini kilitliyorsunuz. Canavar darbesini kitlememenizin nedeni de shift boşluk koşma skillini kullandığımızda bir SF patlaması yapıyoruz. SF'yi kullanırken bazen SF devreye girmiyor. Şöyle komik bir durumla karşılaşıyoruz. Bunun olmaması için bunu kilitleyin. PvP attığınız zaman açın. PvP'de lazım olabiliyor, özellikle kaçınma karakterlerinde. Çünkü debuff özelliği var. O yönden size avantaj sağlayacaktır. Burada ekstradan kitlemeniz gereken başka skill'ler yok. Geldik beceri birleşimine. Beceri birleşiminde Feral Şimşek skill'i açıyorsunuz. Bunu açmanızın nedeni bizim kullanmış olduğumuz iki tane ana skill'imiz var. Bir tanesi S yırtıcı avı ve öfke. Bunlar cooldown'lu skill'ler. Diğer attığımız, yani komboda kullanacağım skill'ler cooldown'a girmiyor. Onları devamlı atabiliyoruz ama bu öfke ve yırtıcı avı cooldown'a girdiği için arada bir bekleme süresi yaratacak. O bekleme süresinde belli skill'ler boşaltmak gerekiyor. Bunların içinde tabii Feral Şimşek de var. O yüzden Feral Şimşek'i açıyoruz. İkinci olarak ben canavar gücünü açıyorum. Canavar gücünü açmamın nedeni anlık HP dolumu. Yani can sıkıntısı yaşayabilirim. O an <laughs> ölmeye yakın olabilirim. Hem PvP hem PvE'de bana fayda sağlayabiliyor. Öfkeli zorba skill'i. Bu da çok kıymetli bir skill. Bu geniş alanda büyük spotları toplamaya, küçük spotları da eritmeye, dağınık spotları da eritmeye yarıyor. Şu skill.
Skill bar'da 4'te kullanıyorum ben. Şöyle bayağı bir geniş alana vurduğunu siz de görebiliyorsunuz. Yani slotları toplamak ve küçük slotları eritmek olarak gayet faydalı bir skill. Geldik beceri eklentilerine. Beceri eklentilerinde zayıf avı ben DP ve isabet olarak kullanıyorum. DP kullanmamın nedeni hani büyük slotlara gittiğimde canımın hızlı erimemesi için DP buff almak adına sürekli spamlanan bir skill olduğu için DP sürekli güncelliyor kendisini. Onu değiştirebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Arkadan hasar yapabilirsiniz. Kritik yapabilirsiniz. Size bırakıyorum. Yani o hareket hızı yapabilirsiniz. Yani size kalmış. Addon dediğimiz şey sabit bir kullanım değil. Yani slota göre, spota göre addonları sürekli değiştirmek gerekiyor. Ama genel olarak kullanılan addon şu an ekranda gördüğünüz addon. Siz de dilerseniz bu şekilde uyarlayabilir ya da kendinize özel bir düzenli addon yapabilirsiniz. Evet. Burayı geçtik. Şimdi geldik dashlere. Şimdi arkadaşlar dashlerde neler var? Ben bir son bir kontrol yapayım da. Evet. Ondan emin olmam gerekiyor çünkü. Şöyle bir sıfırlama yapayım. Evet. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar nelerimiz var bakalım. Şimdi Shift A, Shift D, Shift A, Shift D. Bu birinci dash'imiz. Bir de A sağ, D sağ. A sağ, D sağ. Bu da ikinci dash'imiz. Bir WF'imiz var. Şöyle. Bu WF'i WF shift boşluk olarak kullanırsanız daha uzağa atıyor kendini şöyle. Ama köpek gibi de nefes tüketiyor. Yani WF shift boşluk olarak da kullanabilirsiniz. Bir de shift boşluğumuz var. Ek olaraktan biri de canavar formundayken Shift F'imiz var. Bunu da sürekli spamlayabiliyorsunuz şu şekilde. Shift boşluktan bahsettiğimizde bu detayı da anlatalım. Shift boşluk attığımızda ileri zıplayıp patlama skillimiz var. SF skill'i aracılığıyla yapıyoruz. Nasıl? Şu şekilde Shift boşluk SF. Basıp tutuyoruz, bırakmıyoruz. Bu şekilde patlıyor. Ne işe yarıyor? Hem PvP'de kovaladığımız rakibe debuff için hem de küçük slotlar dağınıksa tam ortalarında patladığımızda geniş alanda hasar vermek için ideal bir skill. Tekrar yapıyoruz. Shift boşluk SF. Basıp tutuyoruz patlayana kadar. Böyle kullanabiliyorsunuz. Evet, bu da bizim için bir detay oldu bizlere. Şimdi gelelim karakterdeki düzenlemelere. Şimdi normal şartlarda bizim fiziksel AP'mizi aldığımız bir skillimiz var. Önceden S sol sağydı bu. Şöyle. Bunu bastığımızda şurada bir skill geliyor, 16 AP. Onu kullanıyorduk. Şimdi bazı oyuncular bunu beceremiyordu. S sağ sol diye <laughs> basıyorlardı. Şöyle saçma sapan şeylerle karşılaşıyorlardı. Normalde bu S sol sağ olarak basılırsa daha verimli oluyor. Şimdi bunu değiştirdiler. Sadece S sol olaraktan yaptılar. S sol yaparaktan AP buff'ımızı alabiliyoruz artık. Yani S sol çok basitleştirdiler, yani kolaylaştı bu. Bir de bir skill daha geldi. Onu Belli skill'lerle beraber kullanabiliyorsunuz. Kendi başına kullanamıyorsunuz. Öfke sarsıntısı skill'i. Zıplayıp kafaya oturtma skill'i olaraktan <laughs> geçiyor. Bu skill'i PvP'de özellikle şöyle kaçarken arkanızdan gelen kişiye şöyle Q atıp sol klik attığınızda adamı fakeleyip tekleyebilirsiniz. Ya da diğer kullanımı olan WF sol klikle, şu an cooldown'da 7 saniye 8 saniye bir cooldown var. WF sol klik ya da S sol sağ yapıyorsunuz ya, sol sol klik. Evet, bu kullandığım skill'lerle beraber bunu kullanabiliyorsunuz. PvE yaparken, slot keserken de geniş alana vurduğu için de faydalanabilirsiniz skill çevirirken cooldown sırasında. O yönden de size avantaj sağlayacaktır. Gelelim tek at geç mevzumuza. Şimdi arkadaşlar küçük spotlara döndüğümüzde genelde oyununa yeni başlayıp karakteri açanlara şunu öğretiyorlar. S sağ klik. Şimdi bu biraz tıntın dönüyor. Bana göre böyle çok adam uyutur yani bu skill yani. Öyle diyebilirim. Bunu hızlandırabilirsiniz. Bunun cancel olayı var. Videoların hiçbirinde ben bunu anlattıklarında görmedim. Kimsenin bu detaya değindiğini görmedim. Hatta cancel videolarında bile bunu anlatmıyorlar. Niye anlatmıyorlar bilmiyorum. Belki gereksiz görüyorlar ama gerçekten gerekli, önemli bir detay. Bunu arkadaşlar Shift A S sağ klik yaptığınızda şöyle bir şey oluyor. Bakın deminki dönüşe bakın, bir de bu dönüşe bakın. Bakın bir normal dönüyorum. Tık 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 tık. Ondan sonra Shift A tık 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 tık. Yani kalp atışı ritmiyle bu anlaşılır. Bu bir de canavar formuna döndüğünde dehşetül arz. Yani bayağı bir deli bir şeye dönüşebilir. Şimdi Shift A S sağ klik, Shift D S sağ klik. Tek dezavantajı mesela D'ye bastığımda D yönüne doğru kayması. A'ya bastığımda da A yönüne kayması. Bu bir dezavantaj. O yüzden bir D, bir A, bir D, bir A yapabilirsiniz. Şimdi ben birazdan bir spot döneceğim. Orada kara ruhu doldurduktan sonra nasıl dönüyor siz göreceksiniz. Combo detayına girelim. Kombomuzu arkadaşlar yeni başlayanlar aklında tutamıyor. Bir de karakterleri açtıklarında videolarına bakıyorlar. Adam gidiyor rastgele tuşlara random basıyor böyle Street Fighter'daki gibi. Karakter slot'u kesemeyince de bu ne biçim karakter diyor. Şimdi bu oyunda combo diye bir şey var. Skill sırası diye bir şey var. Skill'ler doğru sırada kullanıldığı zaman bu karakterlerden ancak o zaman verim alırsınız. Doğru sırada kullanamazsanız o karakterden verim alamazsınız. Bir de belli karakterler belli AP'ye ulaştıklarında hasara geçebiliyorlar. Bazı karakterler de belli level ulaştığında belli hasara geçebiliyorlar. Bu oyunda başlangıç, orta, ileri şeklinde aşamalı karakterler var. Yani onu bilmeniz gerekiyor. O karakterleri videolardan kontrol ederseniz, hani misal YouTube'a BDO tier list yazarsanız orada zaten başlangıç, orta düzey karakterler şeklinde ayrımlar yapılmıştır. Öğrenebilirsiniz. O beni açtığı için ben pek o detaya girmiyorum. Vahşiye gelirsek de <laughs> 59 level'e kadar adam oynuyor. 59 level'e kadar bu karakterle hiçbir şey yapamazsınız. Ama 60 level'e geldiyseniz canavar formuyla tanıştığı için o zaman deli bir şeye dönüşüyor. Daha faydalı bir karakter oluyor. O yüzden 60 level'e kadar kasın bu karakteri kasıyorsanız. Şimdi kombomuza gelelim. Şimdi arkadaşlar biraz önce bahsetmiştik. S sol klik yaptığımızda fiziksel AP'mizi alıyoruz. Ondan sonra S sağ klik yaptık. Ondan sonra arkadaşlar SF skill'imiz var. Bu SF skill'i biraz cancel gerektiren bir skill. Ona dikkat edin. Şimdi eğer cancel'lamazsanız şöyle boş boş zıplar durur. Etrafınızda izleyen de bu ne yapıyor lan falan derler yani. <laughs> O etkiyi yok edin. Onu şöyle yapın. Şimdi cooldown'ı gelsin. SF havadayken bastığınızda sol klik atın. O zaman ne olur? Boş boş zıplamaz. Dirsekte direkt yaratığın üzerine atlar. Şöyle. Küt. Bunu da cephe koyduk. O şekilde zıpladıktan sonra da dönüyoruz arkadaşlar. Sağ sol klikle. Dönerken de hareket ediyoruz. Kesinlikle sabit olduğunuz yere dönmeyin. Çünkü sabit olduğunuz yere dönerseniz slotlar önünüze geçer. Önünüze geçtiği zaman düşük hasar atarsınız. Ama hareket dönerseniz slotun arkasına geçersiniz. Slotun arkasına geçtiğinizde de canını su gibi eritirsiniz. Şimdi bunları yaptık. Bunları yaptıktan sonra şu iki skill cooldown'a girdi. Bunlar cooldown'a girdikten sonra durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Canavar formumuz devam ediyor o sırada. Yani canavar form durumumuz devam ediyor. Sağ klik spamlıyoruz. Tabi boş spamlamıyoruz. Shift F isabet buff'ını alıyoruz. Arkalıyoruz. Sağ kliğe devam ediyoruz. Ta ki ne zaman? Şu iki cooldown gelene kadar. Bu iki cooldown geldikten sonra gene aynen devam. S sol, S sağ, SF sol klik dön. Döndük, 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 döndük. Bakın hala canavar formu süresi devam ediyor. Canavar formundayken sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, Shift F arkaladık. Sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, Shift F arkaladık. Sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik. Bunu yaptık. Bunu yaparken de şunların cooldown'ı geldi. Ondan sonra gene aynı döngü. Küt küt küt.
Yani illa sağ klik spamlamanıza gerek yok. Gene şunu yapabilirsiniz. Şu iki skill cooldown'ındayken gene S sol, S sağ, ondan sonra şu birleşimdeki feral şimşeği de kullanabilirsiniz. Bu dönerken zaten bunların cooldown'u geliyor. Bunların cooldown'u geldikten sonra gene aynı döngüyü devam ettiriyorsunuz. Yani bu şekilde slotların içinden geçersiniz. Bu sizin için önemli bir detay olsun. Evet, anlatacağım başka bir detay yok şu an bakıldığında. Her şeyin içinden geçtik diyebiliriz. Atladığım detay varsa yorumda belirtin. Bir de Fadus slotu döneyim. Orada tek at geçte nasıl bir verim aldığını karakterin siz kendiniz görün. Ondan sonra videoyu noktalayalım. Şimdi arkadaşlar ben Shift'i kullanmayı sevmiyorum. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. ESC, ayarlar, arayüz, indik en aşağıya. A, çift A'ya A'ya atadık, çift D'ye D'ye atadık, onayla dedik. Şimdi ne oldu? Ben Shift'e basmadan A'ya sadece basarak bu şekilde kayabiliyorum. Yani Shift'i devre dışı bıraktım. Bu sayede Shift A, S sağ klik yapmak yerine sadece A, S sağ klik yaparak cancel'lı S sağ kliği daha hızlı, daha seri, parmaklarım yorulmadan küçük parmağımı dinlendirerek yapabiliyorum. Evet. Başlayalım şimdi. Burada ben bu slotu dönerken siz şu kara ruhun nasıl dolduğunu görün. Benim hesabıma göre yani slotu keserken yaklaşık 45 saniyede burası doluyor. Şu skill'in de zaten süresi 45 saniye Shift Q'nun. Yani döngü bozulmuyor. Her 45 saniyede bir ben bu skill'i kullanarak hızlı hızlı slotları dönebiliyorum. Şimdi önce kara ruhu bir dolduralım. Daha sonra döngüyü size göstereyim. Evet, başlıyoruz. Tabi dönerken canavar formunda olmaya dikkat edin. O size ekstra çeviklik, ekstra hareket hızı katar. Evet, buff'ımızı da aldık. Şu an dönüyoruz. Evet, şu an %60'lara geldi. Yani slot ne kadar kolay hasar yiyorsa, sayısı ne kadar fazlaysa kara ruh o kadar hızlı dolar. Evet, buradan şöyle karşıya doğru bir uzun atlama. Hemen şöyle döndük gene. Şimdi şurada alalım buff'ı. Evet, şimdi dehşetler başlıyor.
Biraz önce dağınık slotları toplamaktan bahsettim şu skill'le. Bakın. Şöyle hemen etraftaki spotu eritti. Karakter <laughs> yani PvP'den çok PvE için yaratılmış, yani öyle tasarlanmış. Gerçekten hani tasarlayan çok güzel yapmış diyebilirim. Oyuna yeni başlayan adamın bundan haberi olması. <laughs> Yani Discord'lara gittikleri zaman adamı açtırıyorlar karakteri. S sağ klikle dön. Dön babam dön. Yani karakteri daha verimli kullanmak varken neden böyle? Yani bakın şu an Karruh gene doldu. Şeyim de bitti Karruh'um. Hemen tazeliyorum. Gene hızlı bir şekilde dönmeye devam ediyorum. Yani çok sağlam bir durum. Karaktere bayağı bir etki sağlayan bir durum. Şurada göstereyim hatta. Bakın 25, %25 hareket hızı, saldırı beceri hızı, 30'da AP veriyor. Yani 125 saldırı beceri hızıyla AP. Bir de hareket hızı verse acaba ne olur merak ediyorum gerçekten var ya. Yani neyse, hareket hızını da add-on'dan ayarlayabilirsiniz gene. Ama tabii %25'te %10'u bayağı bir fark yaratıyor. Bu arada böyle dönerken şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Shift boşluk dönerken şöyle. Bakın daha hızlı dönüyor. Tabii kısa süreyle o bizim koşma skillimiz, shift boşluk skillimiz cooldown'a girdikçe oluyor. Şöyle gene tak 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 tak. PvP'de özellikle düşen yerdeki adama da kullanın. Bayağı bir verim alırsınız. Onu da söyleyeyim yani. Yerdeki adama SSA klik, shift boşluk yaptığınızda yani adam orada beklemediği bir atak speed'le karşılaşabilir. Evet, kar ruhumuz doldu. Gene burada şöyle buff'ı aldık. Geldik. Şöyle. Şöyle dolduralım. Arada ben dalabiliyorum ama çok dikkatli oynayan biri şu an ben açık konuşayım, benim döndüğümden daha iyi döner burayı. Yani biraz dikkatle alakalı bir durum. Bir de arkaya güzel bir müzik olursa değmeyesin keyfine. Evet, döngü böyle. Evet arkadaşlar, şimdilik size aktaracağım bunlar. Bu tarz videoların devamı için de sizden ricam videoyu beğenelim. Kanalı takip edelim. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.